Merhabalar. Şu an servisimize gelen bir karavanın altını inceleyeceğiz. E, alt şasisinin durumuna bakacağız. E, müşterilerimiz, tüketiciler bir karavan alırken dışına bakıyorlar. Rengi güzel mi ona bakıyorlar. İçine bakıyorlar. Televizyon var mı yok mu ona bakıyorlar. Bir motorsuz karataşıtı alırken bu trafikte seyir halinde olacağı için en önemli noktası bunun şasisi ve yürür aksamı, mekanik aksamları. Televizyonunun olup olmamasının inanın hiçbir önemi yok. Parasını verirsiniz, televizyonunuzu alır takarsınız. Ancak eksiklikler eğer mekanik tarafta varsa ölümlü trafik kazalarına kadar sonuçlanabilecek kötü durumlarla karşılaşmanıza sebep olur. Şimdi hemen bu karavanın altını hızlıca bir inceleyelim bakalım nasıl yapmışlar. İmalat teknikleri nasılmış? Hemen hızlıca bir bakalım. E, yoğun bir paslanma görüyoruz. Evet. Yoğun bir paslanma var. Bu karavan bir yaşında bu arada. Galvaniz şaseye sahip. Ancak muhtemelen ikinci, üçüncü kalite bir galvaniz bu. Çünkü bakın yer yer paslanmalar var. Şimdi en önden başlayalım. Karavanımız bakın gördüğünüz gibi parça parça profillerle bir şekilde birbirlerine tutturulmuş. Şimdi şuradan şöyle bir bakalım. Bakın karavanın önü dönüyor. Önde bir kavis var. Bu kavisi verebilmek için bakın buraları elma gibi doğramışlar. Bu üste kadar gidiyor bu doğramalar. Yani şuradan aradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama üste kadar gidiyor. Dolayısıyla bu bükümü, bu açıyı verebilmek için maalesef profesyonel bir şekilde boru bükme, profil bükme makinesi kullanılmamış. Bunun yerine ustamız keserek, doğrayarak, elma gibi profili yararak üst kavisini vermiş. Şimdi karavan imalatında üst yapıda, üst şasede, alt şase tabii ki galvanize olacak. Ancak üst şasede, büküm yerlerinde, üst grubunda, bakın üste giden grupta kesinlikle metal profil kullanılmaması gerekiyor. Neden? Metal genleşme yapar hava sıcaklıkları arttıkça. Bu da neye sebep olur? Yapısal, formsal olarak bozukluklar başlar. E, Amerika'yı bir daha keşfetmeye gerek yok. Karavan üst yapıları ahşaptan imal edilir. Avrupalılar uzun yıllardır karavan kullanıyorlar. E, karavanın imalatındalar, üretimindeler. Bizimki gibi e, yeni değiller. Dolayısıyla deneme yanılma yoluyla bu insanlar zaten belli bir know-how edinmiş. Biz de aslında bu know-how'dan faydalanarak kendimiz daha iyi şeyler yapabilecekken maalesef imalatçılarımız, üreticilerimiz Amerika'yı yeniden keşfetmeye çalışıyorlar. Bakın profillerin hepsi boyasız ve paslı. Ve bu profiller galvaniz şaseye, alt şaseye, üst şase kaynak yöntemiyle tutturulmuş. Bakın burada görebilirsiniz kaynak izlerini. Bu profil mesela buraya kaynaklanmış. Bu profil buraya kaynaklanmış. Bu profil buraya kaynaklanmış. Bakın bu da kaynaklanmış. Yani e, galvanizli malzemeye kaynak olmaz. E, eğer bir çelik galvaniz kaplandıysa bu işlemden sonra kesinlikle kaynak uygulanmamalıdır. E, bunu hepimiz bilmeyiz. E, ancak en azından imalatçılarımızın malzeme bilgisine, mekanik değerlere, e, bunların stabilitesine dikkat ederek imalat yapmaları gerekiyor. Maalesef bizde böyle bir durum yok ülkemizde ve bu da ne yazık ki henüz şu an Denetlenmiyor. E, umarız en kısa zamanda bütün imalatçılarımız denetlenir ve herkes gerçekten çok güzel kaliteli bir karavan yapar. Ancak şunun altını tekrar çiziyorum. iki yüz bin liraya maalesef karavan olmuyor. iki yüz bin liraya aldığınız karavanla birlikte maalesef birçok riski de beraberinde satın alıyorsunuz ve bunlardan en önemlisi ölümlü trafik kazaları. E, yolda seyir halinde olan diğer araçlar, diğer araçlar içerisindeki yolcular, yayalar, hepsinin can güvenliğini tehlikeye atıyoruz aslında bu tip karavanları alarak. E, hepimiz tabii ki istiyoruz ki bir ürünü ucuz alalım. Ama fakat eğer üretici malzemeden kaçıyor ve doğru bir şekilde denetlenmiyorsa onun ürününü lütfen almayalım. Elektrik yapısına bakacağım şimdi hızlıca. Hem burada dizel ısıtıcı var bu karavanda. Onun tesisatını da burada görebiliyoruz. Bakın bütün kablolar açıkta. Hiçbir şekilde izolasyonları yapılmamış. Yakıt hortumu açıkta. İzolasyonu yapılmamış. Bunlar spiral hortuma alınıp korunması gerekiyor. Altına bir taş gelse, bir çalıya takılsa, bir tele takılsa, işte bizi yolda bir dala takılsa bunlar kopacak. Elektrik kabloları kopacak, belki yangın çıkacak, belki büyük sorunlar, büyük arızalar çıkaracak. Ee, bakın bütün kablolar, bütün kablolar açıkta. Hiçbir şekilde izolasyon işlemi yapılmamış. Yine devam ediyoruz ve bastonun sigortasını buraya koymuşlar karavanın altına. Burada da bir izolasyon yok. Maalesef su alıp oksitlenecek burası. Ki oksitlenmeye başlamış, bakın bunların hepsi, bütün parçalar. Ee, oksitlenmeye başlamış, paslanmaya başlamış, çürümeye başlamış. Bakın hiç izolasyon, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok izolasyon adına, bakın. Yani bunu buraya nasıl tutturmuşlar? Şimdi bir alt malzemesinin, taban malzemesini ne yapmışlar onu görelim. M D F. İzolasyon yok. Zeminde izolasyon yok. Normalde zeminde de izolasyon olması gerekir. Çünkü zeminden gerçekten dışarıdaki sıcağı, soğuğu biz zeminden alıyoruz. M D F kullanılmış. Bakın üstü boyanmış. M D F'nin M D F açık alanda kullanılmaz. M D F yapısal özelliği gereği suya dayanımı yoktur. Suyu aldığında şişen bir parçadır. Dolayısıyla bu parçada, bu M D F taban da, bakın burada eklemeler de yapılmış. Bu da bir zaman sonra buradan su emecek, şişecek ve dağılmaya, parça parça dökülmeye başlayacak. Maalesef bu karavan iki yüz bin lira olduğu için uzun vadeli bir şekilde kullanıma uygun bir karavan değil. Maalesef bakın bunun tabanı parçalanıp gidecek bu karavan. Bu karavanın çökmesiyle sonlanacak. Karavan sayfalarında karavan kullanıcıların deyimlediği üzücü şeyleri, kupanın şaseden ayrıldığını görüyoruz. Ya da şasinin koptuğunu görüyoruz. Bunların hepsi bu tip teknolojiyle imal edilen karavanlardan. Şimdi bir de bunun dış kaplamasına bakacağız. Eyüp'cüğüm indirir misin abicim karavanımızı? Monoblok fiber bir karavan bu. Bu karavan oldukça ağır bir karavan. Ee, dolayısıyla dingili de buna göre değil. Bir tonluk bir dingil koymuşlar ama galiba bu karavan bin iki yüz bin üç yüz kilo kadar geliyor. Bunu da nereden anlayacağız? Şimdi birazdan karavan yere inince size bunu gösterme fırsatım olacak. Bakın lastiğin açısını görüyorsunuz. Düz duruyor.
Karavanı aşağı inince bakalım ne olacak. Şimdi görebiliyor musunuz bilmiyorum kameradan. Lastik şu an alt kısmı dışarıda, lastiğin üst kısmı içeride. Dingil yattı, lastik yattı. Bu şekilde esnedi. Bu ne demek? Karavan dingilin taşıma kapasitesinden çok daha ağır bir karavan. Buralar çok yakın yapılmış. Buraya bir parmak zor giriyor. Muhtemelen bir çukura vesaire girdiğinde, süspansiyon yaptığında burası e, sürtüyordur. Şuradan bakalım. Bakın. Of. Of. Monoblok. Esnemeye bakın. Esnemeye bakın. Yazık. Bakın görebiliyor musunuz? Evet. Bakın bunun böyle olması lazım. Bunun böyle olması lazım. Monoblok karavan olmaz. Monoblok karavan hafif olmaz. Maalesef ağır olur. C T P kompozit kullanmak gerekiyor. Bu e, karavanı hafifletmek ve sağlam olmasını sağlamak için zorunlu olan bir malzeme. Bakın görüyorsunuz. Taş gibi. Her yeri taş gibi bakın. Üste bakalım. Hemen bu karavanın, bu bizim kendi karavanımız. Görüyorsunuz. Hiçbir şey yok. Hiç esneme yok bakın. Hiç esneme yok. İşte malzeme. Malzeme kalitesi. Her şey bununla alakalı bakın. Ne yazık ki. Ve ayrıca bir şey daha var. Bakın şuradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ee, karavanın üst kupası oynuyor. Bakın. Tüplük sabit. Ama karavanı sallıyorum. Karavanı sallayınca tüplük oynamıyor. E, muhtemelen bu ön şaseden, e, karavanın alt şasesinin ön taraflarından ayrılma başlamış. Bakın yaptığım şey bu. Yaptığım şey bu. Sadece itiyorum. Görüyor musunuz oynamayı? iki yüz bin lira verip paranızla lütfen rezil olmayın. iki yüz bin liraya karavan olmaz. Bu bütçeyi arttırın. Bütçeniz yettiğinde satın alın. Ne siz zarar görün, ne iki yüz bin liranız çöp olsun. dört yüz bin lira verin. Satmak istediğinizde yine dört yüz bin liraya satabileceğiniz bir karavan alın. iki yüz bin liraya aldığınız bir karavanı üç beş ay kullandıktan sonra satamaz hale gelmeyin lütfen. Bir karavan nasıl olmalı? Kötü tarafları nedir bu karavanların? E, bunlar üzerine e, video çekmeye devam edeceğiz. E, bizi izlerseniz çok memnun oluruz.